Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zingo oyununu oynayacağız. Yanımda Cemre var. Bir önceki videomda Cemre'yi tanımış olabilirsiniz ama biraz size kendini anlatsın.
Arkadaşlar ben diğer videomda da şey yapmıştık. Nesibe'nin videosunda kafaları suya çekmeye çalıştı demiştim, ben 9 yaşındayım.
Adını söyle.
Cemre
Soyadım.
Tamam. Soyadın ne?
Demirtaş
Evet. Şimdi kutu oyunumuzu açıyoruz. Kutu oyunumuzun içinde böyle bir tane şeyimiz olmalı.
ve kartlar.
Şimdi
Şöyle.
arkadaşlar kutu oyunumuzu bir kapatalım. Kutu oyunumuzun kutusunu. Şimdi arkadaşlar herkese bir tane şey gelmeli. Kart gelmeli. Kartları hepsini birer birer dağıtıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle kartlarımız burada. Böyle.
Arkadaşlar ben bunu seçtim.
Ben de bunu seçtim. Şimdi arkadaşlar böyle bir tane Zingo diye bir kutumuz var. Göstermiştim size.
Arkalı önlü.
Şimdi arkadaşlar bunu çekip bu tarafa çekiyoruz. Ve içinden iki tane resim çıkıyor. Bu resimlerden hangimizde varsa o ilk kapmaya çalışıyor. Şimdi bu oyunu oynayacağım ve size göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen masaya gelip başlatıyorum. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza başlıyoruz. Burada kardeşim Zingo yazılı kutuyu çekip geri alacak.
Evet, başlıyoruz.
Başlıyoruz. Bende çaydanlık var mı arkadaşlar?
Var. Sende o yok.
İkimizde de bundan yok.
Evet arkadaşlar, bende de yok çatal falan.
Sende bu var mı peki ya?
Yok.
Bu. Nesibe'de yok.
Şimdi arkadaşlar tekrar çekiş yapıyoruz.
Arkadaşlar bir dakika, özür dileriz. Telefon düştü.
Top.
Şimdi bal bende var.
Bal.
Sende de ev var.
Sende de vardı.
Evet.
Bal.
Aa, ben almıştım.
Hayır ben aldım. Hayır ben koydum. <laughs> Hayır bana ne.
Ben almıştım.
Ya Nesibe ya, haksızlık yapıyorsun.
Ama ona verdi.
Evet bana verdin artık.
Mecbur.
Neyse çekiyoruz. Ayakkabı bende.
Yok. Yok.
Bana ver.
Baykuş gibi.
Baykuş ikimizde de yok.
Çekiyorum.
Arkadaş benimki 2 tane oldu. Nesibe bir tane oldu. <laughs>
Sende o yok.
Ben de kuş vardı.
Bende kuş yok.
Var. Bu ne?
Var.
Ben tren vardı yok. Arkadaşlar Nesibe de 2 oldu.
Ben de ilk oldum arkadaşlar.
Çek bakalım Yavuz.
Fiş ve cat. Fiş yok sende. Cat.
Arkadaşlar yok.
Evet arkadaşlar.
İkizde de mi yok?
Evet.
Evet.
Sende vardı, ver şunu.
Sopa var.
Evet, çek. Yavuz. Hayalet bende var.
Hayalet bende var. Ya of ya, Allah kahretsin.
Mecbur.
Bak kötü şeyler söylemeyelim değil mi? Kapalım arkadaşlar.
Ayak bende var.
Apple bende yok.
Sende yok.
O ne?
Apple.
Elma. O bekle.
Kedi var.
Baykusu yok.
Sende de kedi vardı ama. Kuşu kaptım.
Oy.
Biraz bunu at.
Ne? Bir dakika, bir dakika. Su.
Hayalet var çünkü. Bilerek.
Kaç tane sende? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Cemre bir adım önde.
Aha.
Arkadaşlar bende yok.
Cem eşit. İkizde de 3 tane kaldı. Bir dakika.
Çekip geri getiriyor.
Sun. Nesbede var.
Sun bende var. Arkadaşlar bu turu herhalde ben kazanacağım ama
Herhalde. Arkadaşlar bir tur daha oynayacağız bu arada.
baştan şey yapmayalım.
İkizde de yok. Bu ikizde de yok.
Baştan belirlemeyelim.
Bu ikizde de yok değil mi?
Evet, hepsinde ikimizde de yok. Bu arkadaşlar bu oyunu size öneririm.
O ne? O ne?
Tom.
Köpek bende var.
Köpek. O yok.
Arkadaşlar <laughs> aynı gidiyoruz şu an. Çok heyecanlı.
Evet.
Ya aynı arkadaş olduğumuz için su.
Arkadaşlar benim son bir tane kaldı. Onu da doldursam ben kazanıyorum.
Bakın arkadaşlar baştan belirlemeyelim demiştim ben size.
Arkadaşlar saat bende var.
İkizde de yok.
Saat bende var. Ya bu saat bende var.
Aa.
Bu turun galibi Cemre oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben oğlum bu tur. Arkadaşlar özür dilerim, tekrar düştüm.
Berabere.
Arkadaşlar bu turu ben kazanmıştım ama neyse.
Bu turun galibi beraberlik oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar tekrar çıktı. Yavuz koy bunları da.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İnşallah videomuzu
Hayır.
Bir tur daha var.
beğenmişsinizdir.
Ay, bir tur daha var.
Arkası.
Tamam, bu sefer de
Arkadaşlar Nesibe şaşırdı. 3 tur yapıyoruz ya her şeyde. Unuttun mu?
şimdi ise arkasını kullanacağız arkadaşlar.
3 tur var hepsinde.
Şunu düzeltmesine Yavuz'un yardım edelim.
Nesbe. Nesbe bu seninkiydi.
Evet arkadaşlar benimki böyle, Nesibe'ninki de böyle.
O şuraya.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Dur.
Bu turun galibi acaba kim olacak?
Oturayım. Berabere çünkü. Bu turu kazanan birincidir.
Yavuz masayı sağlama, bir de şöyle arkadaşları doğru getir.
İyi küçük budur.
Yavuz çok arkadaşları doğru getirdin.
Bal. Sende var mı ki bal?
Yavuz çok arkadaşları doğru getirdin. Gözükmüyor.
Tamam.
O ne? Uçurtma mı? Hı hı.
İşte.
Arkadaşlar ben de yine yok. Ne şanssız bir şey almışım.
Nesibe sende de yok değil mi?
Hı hı.
Şanssızlık değil mi?
Bende var, bende var, bende var. Bundan bende var ama yok.
Beraberlik. Beraberlik.
Hayır değil.
Hadi.
Değil.
Neyse bence sen kazanacaksın.
Apple.
Kalp bende.
Apple sende yok.
Apple sende yok aynı. Apple değil o.
Apple.
Apple. Ay Apple değil.
Apple. Of.
Gitti, ben kullanmıştım. Ben de ikisi de yok. Bunlar.
Beraberlik yok yine.
Arkadaşlar beraberlik yok yani. Nesibe kazanacak gibi. İçinden bir ses öyle diyor.
Nesibe 3-2.
Sende de yıldız vermiş. Ama ben kaptım.
Dolu.
Arkadaşlar kediyi kaptım arkadaşlar.
Cemre sen ne kadar hızlısın.
Nesibe'de de vardı. Aynı şey geldi arkadaşlar ve bende saat var.
Cemre ben sen belirleme demiştim. Hep her türlü sen kazanacaksın.
Fuat sende var.
Ayak bende yok.
Püh ayak diyorlar.
<laughs> Ayak çünkü.
Fuat kokuşmuş ayak. Beraberliktesiniz şu an.
O balık mı? Tamam bende yok.
Şu an beraberlikten Nesibe bir puan önde. Ama beraber.
Sen.
O ne? Sen yok.
Yok.
Bir.
Şansımıza küselim.
Dur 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 var.
Hayır böyle yok.
Var.
Yok.
Yok. Ya ikisini de sen kaptın, bana ne ya?
<laughs> Ayakkabı ayakkabı. Yok.
Yok.
Lan şiş.
Yavuz cips kola kilit.
İkisini kaptım.
Arkadaşlar cips kola kilit ne demek biliyor musunuz? Eğer bu videoda konuşursa cips ve kola alacak bana demektir.
Cemre sana alacak. Sen konuştun.
Ve bir daha asla bir videoda gözükmeyecek anlamına gelir. Senin videolarında. Aa Cemre konuştu yalnız az önce. Bunu saymayalım hadi. Bunu saymayalım senin için.
Of.
Videoda asla konuşmayacak.
Beraberlikte. Ver şunu.
Videoda asla Cemre'nin sesi çıkmayacak. Yani 3 kere adını söylemem gerek. Söylersem videoda sesi çıkacak.
Zincirledim ağzını.
Bir dakika.
Sar. Sar sende var mı yok? Yok.
Arkadaşlar.
Dog.
Aa bir dakika dedin.
Ya bana ne ya? Bir git.
Diğer videolarımda
Yo konuşabilirim.
Kalp.
bulunamayacaksınız. Bulanamayacaksınız. Bulunamayacak.
Bir de cips ve kola alacak.
Cemre bay bay deriz. Bu tur için.
Cips ve kola kedi.
Ya sen hani ben kapmıştım.
Ya güneşi ben kaptım. Ama ben kaptım. Bu haksızlık yapıyor ama arkadaşlar.
Al sen şunu.
Kaç mı? Kaç mı? Ha?
Elinde şu var ya, diğer elinde.
Ama Nesibe güneşi ben kaptım. Yavuz kim kaptı?
Hayır.
Dur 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 dur. İkinizde de yok.
Nesibe'ye doğru olduğu için Nesibe hemen kapıyor.
Ama bu sefer de arkadaşlar beni görmüyor.
Dur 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 dur.
Hı. Cemre eli uzatmak yok. Bak ben de uzatmıyorum.
Yerimi değiştireceğim.
Hadi Yavuz.
Çünkü hep sana doğruydu.
Bu sefer de yerimi değiştireyim bir.
Az önce tur ben kazanmıştım bu arada.
Berabere gitmişti.
O uç.
Bu yok.
Hayır.
Bu da yok.
Şu anda Nesibe sadece bir kaldı. Bir.
Tamam inşallah çıkmaz.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Çıkmaz ya. Allah kahretsin.
Çıkınca ben size kuş diyeceğim, tamam mı? Çıkınca kuş diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Ya ikisinde de bir var. Cemre'nin almamız, Nesibe'nin alması gerekiyor.
Hadi. Bir. Of. Ama ben de bunu kapmıştım.
Hayır ben almıştım. Ya Yavuz ben almıştım.
<laughs> Hadi kapanılır ya.
Ben kapmıştım ya. Ben oynamıyorum arkadaşlar.
Yaklaştı hadi.
Yavuz.
Cemre sen de yap.
Yavuz hayır, ablan kazandı ama.
Evet.
Haksızlık yok. Bu turu Nesibe kazandı.
Yine ben kazandım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomu beğenmeyi ve like atmayı.
3 tur yapacağız. Cemre kazandı bak.
Hayır iki tur Cemre.
Cemre'nin senden daha çok var.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomu inşallah beğenmişsinizdir. Ama size kısacık bir gezinti yapabilirim evin içinde. Yapmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Diğer iki videomda evimi gezdireceğim. Bay bay.